Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Girelim şöyle Brawl Stars arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kamera. Merhaba. Hadi be, açılmıyor. Bekleyelim arkadaşlar biraz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kamera. Beğeniler. Yeni Brawl Stars videom yayında. Gelin izleyin. Gençler hadi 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 gelin izleyin. Arkadaşlar ikinci kamerama seslendim. Şimdi bu kamerama size yani sesleneceğim. Hadi o zaman biz oyuna geçelim. Size de görüşürüz ve bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye.
Ben Emir. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Diğer kamerayı ayarlıyorum arkadaşlar.
Girelim şöyle Brawl Stars arkadaşlar.
Brawl Stars
Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kamera.
Brawl
Merhaba.
Stars videom yayında.
Hadi be, açılmıyor. Bekleyelim arkadaşlar biraz.
Stars videom
Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kamera. Beğeniler. Yeni Brawl Stars videom yayında.
yayında.
Gelin izleyin.
Yayında. Hadi. Yayında.
Gençler hadi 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 gelin izleyin.
Tamam.
Arkadaşlar.
Hadi o zaman arkadaşlar biz oynayalım. Orada bu da yüklensin. Bu da niye internet çekmiyor ki ya? Hadi o zaman biz oynayalım. O da o arada yüklensin. O video. Dur bir bakayım ne olmuş, ne bitmiş. Şöyle kapat şunu. Diğer kamerayı. La la Allah, Moe tekte beni öldürecek şimdi. Kaç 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 kaç. Moe ile Moe orada kapışıyor. Diğer kameraya bakıyorum ben. Diğer kamerada interneti ayarlamam lazım. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ya arkadaşlar ya. Kaybettim. Çünkü diğer kamerayla uğraşıyordum. Ne yapayım? O arada bir saniye. Arkadaşlar sizi bekletiyorum ama yine de çok çok teşekkürler abone olanlara.
Bir kişi abone olmuş. Teşekkür ederiz. Diğer kameradan ben görüyorum. Sizi seviyorum. Bir kişi daha abone olmuş. Seviyoruz sizi. Hadi o zaman biz oynayalım. Bu niye yüklenmedi be? Şu video. Herhalde YouTube kastı. Bir saniye. O birazcık geç.
I could do this if I wanted to.
O birazcık şöyle beklesin. Şurada Muhammed X var.
Don't be salty.
Dur 8 bit beni döver dur. Ya 8 bit. Ya diğer kamerada sen de bir açıl ya hadi. Diğer kamerayla ilgileniyorum şu anda. Siz onları izleyin 2 dakika. Arkadaşlar baştan video çekmek zorundayım. Hatta bu sefer şöyle göstereceğim. Dur ben niye ses ekliyorum bir saniye.
You can't make me.
Benim zaten sesim var. Evet arkadaşlar, yeni Brawl Stars videom yayında. İkinci kameraya sesleniyorum. Bu arada birinci kamera size değil. Şimdi hangi karakteri seçelim? Bence kası seçelim. Bu arada izlemeyi unutmayın ikinci kamera. Şöyle göstereyim. 302 3 bu 3254 kupam var. Biz oynayalım. A few moments later. Lan he, ekran kararmış. Gelin gelin hadi hadi hadi. Emrah Yanık, Emir Yanık kanalında. Emir Yanık kanalında. Dur ya, ateş de demedim. Of. Aa. İkinci kamera sizlerdeyim. Eyvah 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 eyvah. Buradan kurtulamayacağım. Sonum geldi. Evet, ne demiştim. Çık şu kameradan artık, yeter. Ne internetmiş, yeter ama. Hadi sizlerle birlikteyim. 6 dakikadır ben diğer kamerayla uğraşıyorum arkadaşlar.
Canım sıkıldı. Ama yine de abone olun. Abone olun, şimdi izleyen sayıları daha da arttı. Abi bir kişi abone olmuş. Teşekkür ederiz. Bu arada benim baktığım yer Tuğba Yanık kanalı. Oradan girmeyin arkadaşlar. Orası benim ikinci hesabım. Ben birinci hesabımdan çekiyorum. 100 abone olan hesabımdan. Yani 105. Bir tane herhalde BS fanı da bana demiş ki velet demiş. Daha 35 abone, ben daha 105 aboneyim, bir de bana velet diyor. <laughs> Velet diyene bak. Kendisinin daha noobluğunu görmemiş. Görmedim sanma. Görmedim sanma. Benden kaçmaz. Kaçar mı o benden? Velet demişsin artık. Bitti. Ben seni şikayet ettim. Artık inşallah banlanmışsındır. Den den dun den den dun. Dur bakayım. Ha, bir kişi daha abone olmuş. Teşekkür ederiz. Dur ikinci kamerayı da şuraya koyayım. Şuradan ha, bir kişi daha abone oldu. Yine açıldı çünkü telefon. <sighs> Aboneyi buraya bağladım. Her abone olduğunda açılıyor telefon kendi kendine arkadaşlar. Merhaba anne. Bir kişi daha abone oldu. Yine teşekkür ederim. Artık boğazım kurudu, teşekkür ederim demekten. Bak orada bir adam var. Henk Henk, Allah Allah Allah, geliyor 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 geliyor. Allah, Hank'e dikkat etmek lazım. Ben niye Gus'ı seçmişim ki? Bir kişi daha abone oldu. Teşekkür ederiz. Yeter ama. Ama yine siz abone olun ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Her abone geldiğinde teşekkür ederim diyeceğim bu arada. Aa, ölüyorum. Teşekkür ederiz. Bir kişi daha abone olmuş kanalımıza. İnşallah bir gün hedefim benim 150 abone olmak. Ama hedefimi gerçekleştiremiyorum derken yat lan aşağı dedi bize.
Canlı yayın açacağım arkadaşlar ben bir gün. O zaman da bakarsınız canlı yayınıma. Canlı yayında yine oyun videosu olacak bu arada. Ben döndürdükçe gaz döndürüyor ya. O çok komik olmuş. Dur, yanlış karakter. Darryl. Benim Darryl'de çünkü yıldız güçlerim var. Yıldız güçlerim çünkü iki tane var. İki tane de aksesuarım var. Aa, yine bir abone oldu. Çok teşekkür ederiz. YouTube'dan görüyorum. A few moments later. Arkadaşlar abone olun yoksa daha da bunu getirtmem. Bu senaryoyu.
Ahoy, mateys!
Ya yukarıdayken basabiliyor muyuz dedim aksesuara ya. Aa, basamıyormuşuz. Bu çok kötü olmuş. Bu ne? Bu ne? Bu kit ne? Aa evet, bu kit, bu kit, bu kit. Yıldız gücümü göstereceğim. Aa, öldüm. Az bir canla.
Totally legit pirate over here.
Rahatsız etme diyor bir de. Rahatsız et, rahatsız et, rahatsız et, rahatsız et abi. Hemen rahatsız et. Hemen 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 hemen. Hemen rahatsız et. Hemen hemen. Bakayım. Oha, ölümsüz. Yuh. Adam ölümsüz çıktı. Dur. Aa. Telefonumu ısırdım. Neden böyle bir saçmalık yaptığımı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, yine yayında kamerayı çekiyorum bu arada, birinci kamerayı.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Oha, ne oluyor? Kendi kendime benim videomu çeken birisi var. Ne oluyor? Dışa aktarılamadı mı? Yo, aktarıldı, sana ne? Ne oluyor oğlum, bu ses ne? Ya yanlış yere geldik ya. Dur, yıldız gücünü kullanayım bari. Boşuna yıldız gücü almadık. Şuradan alayım. Uç.
Aa bak burada Ege var. Merhaba. Saygılar bayım. Kapat şu telefonu. iPhone 5. Aa! Aa! Kim kimi öldürdü be? Ha. Çok zor abicim BS. Yani Brawl Stars BS demişken. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Buna düzgün cevap verin. Samet Karataş fanı olanlar abone olsun. Ondan sonra Seseker fanı olanlar like atsın. Ama Lazeri fanları da yorum atsın. Hadi o zaman yorumlarda görürüm sizi. Like'larda görürüm. Oo, abone yağmuru geldi. Bu ne? Kaç kişi Samet Karataş fanı? Lan ne oluyor? Yuh, kaç kişi abone oldu? Oo! 3 kişi abone olmuş lan bir anda. Şunun bir sıfatına bakın. Aa, internetim çekmiyor. Dur lan. Karakteri oynatamıyorum. Lan ne oluyor? Lan ben niye karakteri oynatamıyorum he? Oynadı. Gargolo ne? Gel bakayım. Mortis. Ha, Mortis. Aa! Mortis'e karışırsanız sonunuz bu olur. Hadi o zaman biz videomuzu yavaştan bitirelim. Bu sefer hangi karakterle bitireyim? Bu sefer siz iyi biliyorsunuz. Evet evet, yanlış duymadınız. Moe. 3, 2, 1. Hadi o zaman.